Cumhuriyetimizin başkenti Ankara, Ankara'nın güzelleri, yiğitleri, geleceği olan gençler, Zafer Bayramımız kutlu olsun. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Konuşmama başlamadan önce Avrupa Şampiyonası'nda yarı finale yükselen A Milli Kadın Voleybol takımımızı yürekten kutluyor. O kupayı Türkiye'ye getireceklerine yürekten inanıyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Devamlı olarak göğsümüzü kabartıyorlar. Türk milleti kendisini tarih sahnesinden silmek isteyenlere karşı tarih boyunca büyük dersler vermiştir. Şüphesiz ki bu derslerin en büyüğü kurtuluş mücadelemizdir. Milletimiz kendisi için teslimiyetten başka çareleri yok diyenlere karşı bir kez daha yüksek haysiyet ve hürriyet tutkusunu göstermiştir. Bastığımız toprağa vatan diyebiliyorsak, istiklal kalanıyorsa unutulmamalıdır ki bu vatan uğruna çekilen çileler, şehit düşenler, gazi olanlar sayesindedir. İşte böyle asil bir mücadelenin kutlu sonu olan 30 Ağustos Zafer Bayramımız bizlere atalarımızdan armağandır. Kutlu olsun. Değerli hemşehrilerimiz, bizler de tarihimizden aldığımız sorumlulukla atamızın ve şehitlerimiz bizlere emaneti başkent Ankara'da bereket ve huzuru öncelemeye devam edeceğiz. Şu anda Atatürk Orman Çiftliği'ndeyiz. Büyük Önder Atatürk'ün kendi mülküyken milletine, Ankaralılara bağışladığı yerdeyiz. Burası birkaç ay öncesine kadar çorak bir araziyken atamızın emanetini hak ettiği şekilde doğayla, yeşille ve insanla yeniden buluşturduğumuz yerdeyiz. Doğal Yaşam ve Atatürk Çocukları Parkı toplamda 940 bin metrekaredir. Bugün birinci etabını açıyoruz. Bundan sonra hepiniz evde yaptığınız lezzetleri, piknik sandalyelerinizi, arkadaşlarınızı, sevdiklerinizi, ailelerinizi alıp her hafta sonu buraya bekliyoruz.
Parkımızın ikinci etabı için de kolları sıvadık. Bu kentte belli yaşlı olanlar bilir, bu kentin bir hayvanat bahçesi vardı. Çocukluğa dair en güzel anılar orada yaşanırdı. İnsanların elinden alınan bu anıları inşallah Ankara'mıza tekrar kazandıracağız. İkinci etapta bu yıl içerisinde açmayı planladığımız dijital hayvanat bahçesi var. Onun yanında evcil hayvanlar da bu parkta yer alacak. Bunun da müjdesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kıymetli Ankaralılar, burada bolca yeşil alan var. Bolca ağaç var. Kafeterya, yürüyüş alanları ve bisiklet yolları var. Piknik yerleri, konser sahnesi, etkinlik alanları var. İnsan var, mutluluk var, huzur var. Peki ne yok? Ne yok? Beton yok, plastik yok, gereksiz harcama yok, dinozor heykelleri yok. Devam ediyorum. Ticari para tuzakları da yok. Buraları 20 yıl, 30 yıl kiraya verip birilerine milyonlarca lira rant sağlamak yok. İşte yönetim anlayışındaki fark budur. İşte vizyon farkı budur. Biz Ankara'yı betona değil yeşile boğacağız demiştik. Rant blokları değil ağaçlar dikeceğiz demiştik. Gökdelenleri değil güneşi önceleyeceğiz demiştik. İşte bugün geldiğimiz noktada Ankara'nın her yanına yeni yeşil alanlar kazandırıyoruz. Sizlere söz veriyorum. Bu dönemimiz bittiğinde bizden önceki 25 yılda yapılandan daha fazla yeşil alanı 5 yılda Ankaralıların kullanımına kazandırmış olacağız. Çünkü bizim yönetim anlayışımızda doğa var. Bizim yönetim anlayışımızda insan var. Artık öğrencinin, işçinin, emeklinin, esnafın, çiftçinin, garip kurabanın derdiyle dertlenen bir yönetim var. Kıymetli hemşehrilerim, yaklaşık 4,5 yıldır bu kenti yönetiyoruz. Söz verdiğimiz gibi rozetsiz başkanlık yapıyoruz. Bu süreçte eski yönetim anlayışını tamamen değiştirdik. 4000'e yakın ihaleyi canlı olarak yayınladık ki bu Türkiye'de bir ilktir. Bunların hepsi YouTube'da, internette sonsuza dek kalanacaktır. İsrafı ortadan kaldırdık. Halkın parasını kuruşu kuruşuna kendi cebimizdeki para gibi harcıyor ve hesabını veriyoruz. Sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği yapıyor, kentimizi katılımcı bir yönetim anlayışıyla yönetiyoruz. Hatırlarsanız bir pandemi dönemi yaşadık. Arkasından büyük bir deprem yaşadık. Sel, yangın, afet, bunların hepsini yaşadık. Ülkemizde sadece Ankara değil, nerede bir dert varsa tüm imkanlarıyla orada olan bir devlet kurumu vardı. Nerede bir afet varsa oraya en önde koşan bir devlet kurumu vardı. Nerede bir gözyaşı varsa dindirmek için varını yoğunu ortaya koyan bir devlet kurumu vardı. İşte o kurumun adı Ankara Büyükşehir Belediyesi'ydi. Buradan pandemide aslı çalışmasını gerçekleştiren ve tüm afet dönemlerinde özveriyle çalışan yüz akımız olan belediye personelimize, mesai arkadaşlarıma da bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu çalışmalar sonunda İngiltere'den Dünya Belediye Başkanları Başkent ödülünü asıl ödülünü aldık. Bunun asıl sahibi de mesai arkadaşlarımız ve siz tüm Ankara halkıdır. Bu 4,5 yılda belediyenin gelirleri azalmasına rağmen hiçbir faaliyetimizi aksatmadan yerine getirdik. Bugün burada olduğu gibi insanların temiz hava alacakları, aileleriyle birlikte zaman geçirecekleri yeşil alanlarında sayısını artıyoruz. Seçimden önce söz vermiştik. Ankara halkını zengin edeceğiz demiştik. Ankara halkından aldığımızı yine Ankara'ya harcayacağız demiştik. İşte bu sözümüzü yerine getirmek için kırsal kalkınma belediyecilik tarihinin en büyük desteklerini Ankara halkına verdik. Bu desteklerimizle Ankaralı üretmeye, Ankara ve ülkemiz ise kazanmaya devam edecek. Erteleriz ama kimseyi aç ve açıkta bırakmayız demiştik. İşte biz 6 milyonluk bu koca şehirde kimsesizlerin kimi olan, Cumhuriyet'in emanet olan başkentte kimseyi aç ve açıkta bırakmıyoruz, bırakmayacağız. Hem de bunu öyle yardım kolilerini evin önüne atıp ya da insanları bir kamyonun etrafında sıraya dizip rencide edecek şekilde yapmıyoruz. Türkiye'de ilk kez hayata geçirdiğimiz başkent kartı ile insan onuruna yakışır şekilde, uygar bir biçimde, inancımızın da bize buyurduğu gibi bir elin verdiğini diğer el görmeyecek şekilde yapıyoruz.
Biz bu yardımların nesilden nesile devam etmesini istemiyoruz. Bu yüzden çocuklarımızın eğitimlerinden sağlığına kadar tüm ihtiyaçlarıyla ilgileniyoruz. Kimseyi üşütmüyoruz Ankara'da. Kimseyi aç bırakmıyoruz Ankara'da. Öğrencilerimizin dahil barınmalarını, depremzedelerimizin barınmalarını, ucuz ulaşımlarını, ucuz su teminlerini sağlıyoruz. Bizler tüm bunları yaparken de hiçbir kimseyi ayırmıyoruz. Hak eden herkese destek oluyoruz. En çok oy veren yere değil, ihtiyacı olan yere hizmet götürüyoruz. Herkesi hemşehrimiz olarak kabul ediyoruz. Yandaki enkazı görüyorsunuz. Talan projesini görüyorsunuz. İkide bir proje proje diye tutturdukları şeyler bunlar. Ankara halkının tertemiz parasını böyle hayali projelere, çöp projelere gömmeyi adet haline getirdiler. Bizden de aynılarını yapmalarını bekliyorlar. Yapmayacağız, çalmayacağız, çaldırmayacağız. Çalıyor ama çalışıyor kavramını bu milletin hafızasından söküp atacağız. Çalmadan da çok çalışılabildiğini herkese göstermeye devam edeceğiz. Sevgili ailem, sizlere sesleniyorum. Size güveniyorum. Nasip olursa herkesin belediye başkanı olmaya devam etmek istiyorum. Bu dönemde olduğu gibi yeni dönemde de bir devlet adamına yakışır şekilde rozetsiz başkanlık yapmaya devam edeceğim. Bizim siyasi tartışmalarla kaybedecek vaktimiz yok. Ankara'da 25 yıl yaşanan travmayı tekrar yaşatmaya da hakkımız yok. Allah nasip ederse sizler de bize destek olursanız inşallah seçime girip bir 5 yıl daha sizlerle birlikte olmak istiyorum. Sevgili ailem, eğer gerçekleşirse bu yolda benimle yürümeye var mısınız? Hakça, adaletle ve yetim hakkını gözeterek Ankara'yı hep birlikte bir 5 yıl daha yönetmeye var mısınız? Öğrencinin, çiftçinin, esnafın, emeklinin yanında olup zorlu ekonomik koşullarda dayanışma ile kentimizi yönetmeye var mısınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizlerle gurur duyuyorum. Burada yankılanan gür sesi herkesin duyduğuna yürekten inanıyorum. Ankara'mızı Mustafa Kemal Atatürk'e yakışır, dünya başkentleriyle yarışır bir hale hep birlikte getireceğiz inşallah. Değerli hemşehrilerim, 30 Ağustos Zafer Bayramımızda başta Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal olmak üzere canını toprağa, toprağı da vatana katan tüm kurtuluş kahramanlarımızı rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Doğal Yaşam ve Atatürk Çocukları Parkımızın da kentimize hayırlı olmasını diliyorum. Bayramımızı tekrar kutluyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.